Arkadaşlar merhabalar, ben Cansever Uçar Yazıcı. Vatandaşlık derslerinde yürütme konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam ben konuları yetiştirebilir miyim? Yetiştirirsin. Hocam biz beraber konuları yetiştirebileceğiz mi? Evet, yetiştirebileceğiz. Öğretmenim ben konuları unutmaya başladım galiba. Ya unutuyorum, tarihi tekrar etmeye mi başlasam en baştan, vatandaşlığı en baştan mı alsam? Ne yapacağım ben? Sen en başta şu algılarının seni yenmesine izin vermeyeceksin. Bir kere unutmuyorsun. Sadece daha az test çözüyorsundur. Eğer çok fazla test çözersen, çalıştığın konuyla ilgili çok fazla soru çözersen onu unutmana imkan yok. O yüzden diyorum ya, bir test kitabını aynı anda bir sürü konuyu çözmeyin. Bir konuyu çözdün mü? Bırak diğer test kitabında o konu kalsın. Çünkü onu bir hafta sonra çöz. Ne olacak? Hatırlamak zorunda kalacaksın. Hatırlamak. Elindeki tüm kitapları böyle hunharca tüketme. Çünkü zaten kitaplar çok pahalı. Mali durumlarımız çok iyi değil. Sen ne yapacaksın? Bunları idareli kullan. İnterneti kullan ya. İnternette envai çeşit site var. Yaz. Soru yaz. Soru yazdığın zaman bir sürü soru çıkacak sana. Onları çözmeye çalış, tamam mı? Yani elindeki kaynakları, maddi durumunu çok fazla zorlama. Hepimiz çok iyi şartlarda yaşamıyoruz arkadaşlar. Hepimiz mükemmel paralara sahip değiliz. Dolayısıyla sen ne yapacaksın? İstediğin konuyla ilgili ama internetten envai çeşit soru bularak ne yapacaksın? Çözeceksin de çözeceksin. Çözeceksin de çözeceksin. Tamam mı? Yani sanmayın ki arkadaşlar herkes mükemmel kitaplar alıyor. Direkt soru tutturacak kaynaklar var. Çok iyi. Ya kaynak önerisi mesela istiyorsunuz. Kaynak önerisi diye bir şey yok arkadaşım. Ya da günde kaç saat test çözeyim, kaç saat çalışayım diyorsunuz. Bunun ayrımını yapan insan zaten sizi kandırır. Neden? Çünkü senin engel durumun gözledir. Diğerininki gözünde problem yoktur, işitmedir, saatlerce bakabilir. Ya da birinin arkadaşlar diyaliz problemi vardır. E, diyalize gider, diyaliz gittiği gün ders çalışamaz. Sizin engel durumlarınız ayrı ayrı. Dolayısıyla size bunun kendi bünyenizle karar vermeniz lazım. Yani sen kendi bünyenle buna karar vereceksin. Ama ne yapıyorsan en iyisini yapacaksın arkadaşım. Masanın başında oturdun mu? En iyi şekilde otur. Orada bir saat mi oturabiliyorsun en fazla? Onu çok iyi değerlendir. Sınavdan sonra ne olacak lütfen düşünme. Sınavdan sonra ne olacaksa hep beraber yaşayacağız bunu. Lütfen bunu düşünme. Devam ediyorum. Arkadaşım başlayalım. Şimdi diyoruz ki yirmi dört Haziran seçimlerinden bahsedelim biraz. Hocam nasıl yirmi dört Haziran seçimleri? Ne zamandı ki bu? Arkadaşlar biz iki bin on yedi değişikliğinden bahsediyoruz değil mi sürekli? Ne yaptık iki bin on yedi değişikliğinde? Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik. Bak sistem dedim ama rejim demiyorum, dikkat et. Türkiye devleti arkadaşlar cumhuriyetle yönetilir. Türkiye devletinin Rejimi cumhuriyettir. Sen parlamenter sistem, meclis hükümeti sistemi, cumhurbaşkanı sistemi, işte kabine sistemi, karma sistem, bunları gördün ama arkadaşlar bunlar hükümet sistemleridir. Bunlar rejim değildir. Rejim dersen mesela cumhuriyet, oligarşi, monarşi, teokrasi, bunlar rejimle ilgili cümlelerdir ve Türkiye Devleti'nin rejimi arkadaşlar cumhuriyettir. Sen ne yapacaksın? Unutma. Bunu yapmadıysan bunu yapacaksın. Anayasanın başlangıç metnini oku. Unuttukça oku. Hikaye gibi oku. İlk dört madde, anayasanın ilk dört maddesi sana birçok soruyu çözdürür, sana birçok sorunun seçeneklerini bile elettirir. Bunları okuyacaksın. Bunlar sana tarih dersinde de lazım olur arkadaşım. Tamam mı? Sen bunları okuyacaksın. Okumadıysan okuyacaksın. Okuduysan da tekrar okuyacaksın. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik mi iki bin on yedide? Seçim kanunları var. Seçim kanunlarını anlatacağım ben sana. Seçim kanunlarında şöyle bir şey. Eğer sen bir seçim kanununda değişiklik yapıyorsan bunu hemen şak diye uygulayamazsın. Bak önümüzde otuz bir Mart yerel seçimler var. Oy kullanmaya gideceksiniz arkadaşlar. Oy kullanmak sizin bir görevinizdir. Görev, görev. Sen bu ülkede yaşıyorsan, bu ilde, bu ilçede yaşıyorsan eğer senin vatandaşlık görevindir oy kullanmak. Sen seçeceksin sen. Sen kararlarını o sandıkta doğru kullanacaksın, seçeceksin. A, A'yı seç, B'yi seç, C'yi seç. Önemli değil ama oy kullanmaya gidin. Sizler ki devlet memuru olmaya çalışıyorsunuz. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak devlet memurluğu kurumuna girmeye çalışıyorsunuz. Bu ülkede herkes söz hakkına sahip arkadaşlar oy kullanarak. Dolayısıyla sen oy kullanmayarak kendi kendine bir şeyleri boykot etme. Çünkü zaten geçerli oylar, yani kullanılan oylar dikkate alınarak bir şeyler hesaplanıyor. Dolayısıyla sen oy kullanmamışsın, kullanmışsın. Bu ayrım yaparken kullanmadıkların kimsenin umrunda olmaz. O yüzden oy kullan, tercihini yap, belirle. Sen söz sahibisin arkadaşlar. Bu ülke yönetiminde yürütmeyi belirlerken söz sahibisin. Bunu unutma. Şimdi seçim kanunu ile ilgili bir değişiklik yapıyorsam ben bunu şak diye hemen ilk seçimde uygulayamam. Nasıl ilk seçimde? Aynı yıl içerisindeki ilk seçimde. iki bin yirmi dört yılındayız. Diyelim ki Şubat ayında bir karar çıktı. Yerel yönetim seçimleriyle ilgili bir değişiklik yaptılar. E, Mart'ta seçim var. Uygulayabilir misin? Uygulayamazsın. Bir sonraki seçimde uyguluyorsun arkadaşım bunu. Bir sonraki seçimde. Yani en erken bir yıl sonra falan yürürlüğe giriyor, tamam mı? Şimdi iki bin on yedi yılında biz değişiklikler yaptık mı? Yaptık. Dedik ki Cumhurbaşkanı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri aynı gün olacak. Aynı gün oldu mu? Aynı gün oldu. Ne zaman yaptık arkadaşım ilk seçimimizi? yirmi dört Haziran iki bin on sekizde ilk kez Cumhurbaşkanlığı sistemiyle bir hükümet kuruldu.
İlk kez Cumhurbaşkanlığı sistemiyle bir hükümet kuruldu. Tamam mı? Devam edelim. Şimdi Cumhurbaşkanlığı sisteminde güven oyu var mıydı arkadaşım? Cumhurbaşkanlığı sisteminde güven oyu yoktu. Öğretmenim güven oyu neydi? Bir önceki videoda anlatmıştın ama unuttum. Anlatayım. Parlamenter sistemde yani iki bin on yediden önce ne vardı? Başbakan vardı, Bakanlar Kurulu vardı. Başbakan bakanlarını da seçiyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karşısına çıkıyordu. Diyordu ki bana güveniyor musunuz? Bana ve şu kurduğum bakanlardan oluşan hükümete güveniyor musunuz? Bize güven oyu verirseniz göreve başlayacağız. Güven oyu vermezseniz ben bu bakanları değiştireceğim. Yani sizin güven oyu verebileceğiniz şekilde değiştireceğim diyordu. Bu şekilde göreve başlıyorlardı. E Cumhurbaşkanlığı hükümeti sisteminde Cumhurbaşkanı var, başbakan var mı? Yok. Bakanlar Kurulu var mı? Yok. Bakanları kim atıyor? Cumhurbaşkanı atıyor. Ne ile atıyordu? Cumhurbaşkanı kararnamesiyle atıyordu. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı kararnamesiyle de görevden geri alabiliyordu. Şimdi Cumhurbaşkanı bakanlarını seçiyor. Direkt göreve şak diye başlıyor. Gidiyor sadece Cumhurbaşkanı ne yapıyor arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karşısında anayasada yer alan yemin metnini okuyor. Tamam. Güven oyundan bahsettim mi ben sana? Hayır. iki bin on yedi değişiklikleriyle beraber güven oyu kaldırıldı. Güven oyu almıyor. Yani Cumhurbaşkanı siz bu bakanları beğendiniz mi diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sormuyor. Güven oyu yoktur arkadaşlar. Güven oyu yoktur. Tamam mı? Eğer seçeneklerde günümüzle ilgili hangisi vardır diye bir şey soruyorsa sen güven oyunun olmadığını bil. Açıklamasını ayrıyetten hatırlamana bile gerek yok. Güven oyu yoktur. Güven oyu yoktur. Tamam. Artık Cumhurbaşkanı'nın kabine listesini onaylamasıyla güven oyuna gerek kalmadan hükümet kurulacaktır. Bunu gördük. Kabine listesi nedir? Bakanlarından oluşan liste var böyle. İşte şu bakanı şu olacak, şu bakanı şu olacak. Tamam mı? Bunlara e, listeyi yayınlıyor ve diyor ki ben onayladım. <laughs> Tamam. Bu kadar. Sizin e, onayınıza ihtiyaç duymuyorum diyor ve göreve başlıyor. Hükümet göreve başlıyor. Burada sana şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, iki bin yirmi üç itibariyle iki bin yirmi dört dahilinde bakanlıkların isimlerine bakın. Bakanların tam isimlerine bakın. Hangi bakanlık kaldırıldı, hangi bakanlık yeniden kuruldu. Ve bakanların da isimlerine bakın. Aklınızda kalsın. Ezberleyin demiyorum, ezberlemeyin de demiyorum. Tamam mı? Yapabilen yapsın. Ama şöyle bir şey var. Siz o bakanlıkların isimlerine bakın. Kaç tane bakanlık var? Bu bakanlıklarda görev yapan bakanların ismi ne? Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkanı'nın ismi ne? Danıştay Başkanı'nın ismi ne? Yargıtay Başkanı'nın ismi ne? Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın ismi ne? Cumhurbaşkanı Yardımcısının İsmi ne? Bunlarla ilgili güncel bilgiler kısmında sorular gelebilir. Bunlara bakın. Aynı zamanda güncel bilgiler kısmında arkadaşlar Nobel Edebiyat Ödülleri'ne bakın. Cumhurbaşkanlığı'nın verdiği ödüller var. Cumhurbaşkanlığı'nın sayfasına bakın. Recep Tayyip Erdoğan'ın Instagram resmi sayfası var arkadaşlar. Orada da çalışmalarını e, yayınlıyor. Oraya bakın. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın e, sitesine mutlaka bakın. O turizm yollarına, turizmle ilgili şeylere. Aynı zamanda arkadaşlar güncel sorularda deprem bölgesinde OHAL ilan edildi. O dönemde neler yaşanmış, neler olmuş onlara bakmanızı istiyorum. Ve devamında arkadaşlar en son yaşadığımız bir uzaya çıkma e, durumu <laughs> var. Değil mi? Uzaya turist olarak gittik. Turist olarak gittiğimiz bu uzay macerasına kim gitti? Gittiği uzay mekiğinin adı neydi? İlk defa hangi cümleyi kurdu? Ne dedi mesela? İlk gitti, istikbal göklerdedir dedi. Kim gitti? Alper Gezeravcı gitti. Bunlarla ilgili sorular sorabilirler. Ya da arkadaşlar bununla bağlantılı olarak, bak bununla bağlantılı olarak vatandaşlıktan çıktın, konuyu saptırdın diyorsun ama belki lazım olur diye söylüyorum sana. Bununla bağlantılı olarak. Şimdi uzay söz konusu değil mi? Yani bir uzaydır, aldı başını gidiyor. Ee, geçmişe dönük bununla ilgili bilgilerini yoklamak isteyebilir. Neyi yoklar arkadaşlar? Mesela Hazarfen Ahmet Çelebi'yi sorabilir. dördüncü Murat döneminde kanat takıp havalanan kişi, değil mi? Ya da işte mesela yine dördüncü Murat döneminde arkadaşlar füze yapıp kendine füze yapıp yirmi beş metre havalanan bilim insanımız var. Kim bu? Kim? İşte bunu araştır, hemen internetten öğren, tamam mı? Bak uzayla ilgili durumlar söz konusu olduğu için bunlar senin karşına çıkabilir. Hemen Hazarfen Ahmet Çelebi'yi ben söyledim sana. Şu dördüncü Murat döneminde, yine dördüncü Murat döneminde yirmi, füze yapıp kendine yirmi beş metre yukarıya havalanan arkadaşlar bilim insanını da bulun. Bakın bu bilim insanlarımız Osmanlı döneminde dördüncü Murat gibi katı bir adamın olduğu dönemde dördüncü Murat bunlara hiçbir şey demedi, teşvik etti ama halk ne yaptı? Bunlar şeytan dedi, içine cin kaçmış dedi ve bilimin gelişmesi arkadaşlar desteklenmedi. Osmanlı Orta Çağ'dan sonra ne yaptı? Arkadaşlar resmen karanlık çağa bürüldü. Eğer o zaman da desteklenseydi yine biz Osmanlı olarak, İslam dünyası olarak ilerlemelere devam etseydik şu anda NASA belki de bizim ülkemizdeydi. Tamam mı? Şu anda NASA yani uzay üssü şu anda belki de bizim ülkemizde olacaktı. Birçok yerde yine Türk kişilerin ismi olacaktı diyorum. Devam edelim. Vatandaşlığa geri dönelim. Devam ediyorum. Hükümetin düşmesi, hükümetin düşmesi Cumhurbaşkanı'nın bütçe kanununu onaylamaması neticesinde gerçekleşir. Arkadaşlar bütçe kanunu teklifini kim veriyordu? Cumhurbaşkanı. Ne zaman veriyordu? Mali yılbaşından yetmiş beş gün önce. E bütçe kanunu onaylamazsa hükümet düşer mi? Düşer. Hocam kendi yaptığı kanunu Neden onaylamıyor? Yani hani veto etmeme durumu vardı. Hani veto edemiyordu bütçe kanunu. Arkadaşlar veto edemiyor ama Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabiliyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu teklifte T B M M bir inceleme yapıyordu, hatırlıyor musun? elli beş gün bütçe komisyonu, yirmi gün de genel kurulda. E, değişiklikler yaptı, şunları bunları yaptı. E, Cumhurbaşkanı benim verdiğim teklif bu değildi dedi. Beğenmedi. Veto da edemiyor. Ne yapacak? Gidecek e, Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilecek. E, o zaman ne olacak arkadaşım? Bütçe kanunu kabul edilmediği için hükümet düşecek. O zaman Cumhurbaşkanı ne yapacak? O bakanları falan baştan seçecek. Devam edelim. Evet, çok önemli bilgi mi? Ezberleyeyim mi? Yok. Hiç ezberlemene gerek yok. Seçimlerden sonra kaldırılan diğer mekanizma gen soru uygulamasıdır. Ben bunu sana kırk kere söyledim. Gen soru yok. Sözlü soru yok. Gen soru yok. Sözlü soru yok. Gen soru yok. Sözlü soru yok. Güven oyu yok. Gen soru yok. Sözlü soru yok. Güven oyu yok. Yok yok. Tamam mı? Yok. Bakanlar Kurulu ve Başbakan var mı? Yok yok. Bakanlar Kurulu ve Başbakan yok. Kim var? Cumhurbaşkanı var bak. Yürütmeyle ilgili kim var? Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar var. Ama onlar yürütmenin başı değil. Yürütmenin başı kim? Cumhurbaşkanı. Devletin başı sıfatı kime ait? Cumhurbaşkanına. Başkomutanlık sıfatını kim temsil ediyor? Cumhurbaşkanı temsil ediyor. Tamam mı? Devam mı? Devam. Bir bakan ya da vekil hakkında meclis araştırması ya da soruşturması yeni hükümet sisteminde verilebiliyor. Zaten öncekinde de verilebiliyordu. Meclis araştırmasını gördük. Meclis soruşturmasını gördük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgi edinme ve denetim yolları videosunda bunları sana uzun uzun anlattım. Ülkeyi, devleti ilgilendiren bir konu hakkında araştırma yapılmasını istiyorlardı. Ya da soruşturmada ne vardı? Cumhurbaşkanının, Cumhurbaşkanı yardımcılarının ya da bakanlarının görevleriyle ilgili işledikleri suçlardan dolayı soruşturma açılmasını istiyorlardı. Teklifler, görüşmeler havada uçuşuyordu. Karar verildikten sonra kaç kişiyle karar veriliyordu en son? dört yüz milletvekili en son karar veriyordu. Nereye gidiyordu arkadaşım? Anayasa Mahkemesi hangi cübbesini giyiyordu? Yüce Divan cübbesini giyiyordu. Yüce Divan cübbesiyle arkadaşlar yargılama yapıyordu, tamam mı? Şimdi yeni anayasada artık bakanların sorumluluğu tamamen Cumhurbaşkanına bağlanmıştır. E biz bu çıkarımı zaten yapabiliriz. Nasıl yaparız biz bu çıkarımı? Bak şimdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi karşısında başbakan ve bakanlar güven oyu alıyor mu artık? Yok. Eğer güven oyu alıyor olsalardı arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu olurlardı. Ama güven oyu alıyorlar mı? Yok. Kalktı çünkü. Kim seçiyor? Cumhurbaşkanı seçiyor bakanları. E bakanları Cumhurbaşkanı seçip bakanları Cumhurbaşkanı göreve başlatıyorsa bunlar kime karşı sorumlular? Cumhurbaşkanına karşı sorumlular arkadaşlar. Bakanlar kime karşı sorumlular? Cumhurbaşkanına karşı sorumlular. Peki Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu mu? Hayır değil. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu mu? Yok değil.
Bakanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu mu? Yo, değil. Cumhurbaşkanı nerede sorumluydu arkadaşlar? T S K'nın kullanılmasında, milli güvenliğin sağlanmasında sadece e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumluydu. Şimdi hiyerarşi düşün. Hiyerarşi demiştim sana. Sen memur oldun, senin şefin var, ilçe müdürün, il müdürü, kaymakam, şudur budur. Aynı bunun gibi düşün. Yürütmenin en başında kim var tepe noktasında? Bak şunu, yürütmeyi şöyle düşünürsen. Şurada kim var arkadaşım? Şurada tek başına Cumhurbaşkanı var, tamam mı? Dolayısıyla hiyerarşik amir kim? Cumhurbaşkanı. Hiyerarşik amir kim? Cumhurbaşkanı. Bakan ismi verdi sana. Adalet Bakanı'nın amiri kimdir dedi. Mesela kim diyeceksin? Cumhurbaşkanı, tamam mı? Soruyu türetebilir bu şekilde. Yani ben sana şu anda kısa kısa örnekler veriyorum. Devam ediyorum. Bir tane bakan var. Hocam bizim her bakanlıkta sadece bir tane bakan var, tamam mı? Bu bakanların bakan yardımcısı falan yok. Dolayısıyla ne olacak? Bu adam hastalandı mesela. Şuradaki bakan hastalandı. Ne olacak öğretmenim? Ne olacak? Arkadaşlar bu bakan hastalandıysa onun yerine şu bakan vekillik ediyor. Vekalet yani. Tamam mı? Bu bakan hastalandıysa bunun yerine bu bakan vekalet edebiliyor. Bir bakanın yerine sadece bir bakan vekalet edebiliyor, tamam mı? E bu bakan hastalandı. Bu bakan da hastalandı. Şimdi iki tane bakanlık boş kaldı. Bir tane bakan ikisine birden vekillik edebilir mi? Öyle şey mi olur ya? Bir tane bakan kendi bakanlığı, onun bakanlığı, onun bakanlığı derken üç tane bakanlıkla birden nasıl ilgilenecek? Öyle bir şey yok. Her bakan sadece bir diğer bakanlığa vekalet edebiliyor. Ve arkadaşlar bu bakan hastalanmadı da diyelim ki öldü. Hastalanmadı da diyelim ki istifa etti. İstifasını da Cumhurbaşkanı kabul etti. Ne olacak? on beş gün içinde yeni bakan göreve başlayacak. Tamam mı? Burada senin dikkat edeceğin, burada senin aklında tutacağın şey, lazım olursa diye cebine koyacağın şey şu. Herhangi bir nedenle boşalan bakanlığa on beş gün içinde atama yapılır. Yani bir bakan istifa etti, öldü. on beş gün boyunca düşün, karar ver, ne yapıyorsan yap, tamam mı? on beş gün içinde ata ama. Yani on beş gün içinde bu kişiyi ata. on iki günde de atayabilirsin, on günde de atayabilirsin ama on beş günü geçmeyecek. Çünkü o bakanlık boş kalamaz. E boş kalan bakanlığın yerine on beş gün boyunca ne olacak arkadaşım? on beş gün boyunca da bir başka bakan vekalet edebilir. Şimdi sana buradan neyi hatırlatalım? Neyi hatırlatalım? Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması durumunda seçimlerin yenilenmesi, erken seçime gidiyorduk. Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerine bir yıldan daha fazla bir süre varsa eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerini yenilemiyorduk. Sadece Cumhurbaşkanlığı seçimlerini yeniliyorduk. Cumhurbaşkanlığı seçimlerini tek başına yeniliyorsak eğer, ne, istifa etmiş olabilir, işte ölmüş olabilir, değil mi? Herhangi bir nedenle boşalması durumunda. O zaman kaç gün içinde seçiyorduk arkadaşlar? kırk beş gün içinde seçim yapıyorduk. Cumhurbaşkanlığının herhangi bir nedenle boşalması durumunda, makamın herhangi bir nedenle boşalması durumunda kırk beş gün içerisinde seçim yapıyoruz. Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerine bir yıldan daha fazla bir süre varsa arkadaşlar T B M M seçimlerini yenilemiyoruz.
Ama Cumhurbaşkanlığı makamı boşaldı. kırk beş gün içinde de seçimleri yapıp hemen Cumhurbaşkanı seçmem lazım, değil mi? E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimlerine de bir yıldan daha az bir süre var. Masraf olmasın, iki kere uğraşmayalım diye ikisinin seçimlerini aynı anda yeniliyordum. Buna aynı zamanda ne deniyordu? Erken seçim deniyordu. Erken seçim kararını kim alabiliyordu? Cumhurbaşkanı alabiliyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi alabiliyordu. Hatırladın mı? Hatırladın. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı makamının herhangi bir nedenle boşalması durumunda kaç günde seçiyormuşuz? kırk beş gün. Peki bakanlıkların boşalması durumunda kaç gün içinde seçiyormuşuz? on beş gün. Biz mi seçeceğiz hocam? Hayır. Bak, Cumhurbaşkanını biz seçiyoruz. Ama bakanları Cumhurbaşkanı atıyor. Cumhurbaşkanı atar, Cumhurbaşkanı görevden alır. Cumhurbaşkanı bunu ne hangi işlemle yapar arkadaşlar? Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yapar. Devam edelim. Peki hocam Cumhurbaşkanına diyelim ki ölmedi, istifa etmedi, makam herhangi bir şekilde boşalmadı. Geçici süreliğine. Ya bak, geçici süreliğine bir şey oldu diyelim. Tamam mı? Yurt dışına çıktı. Hastalandı ama geri gelecek, iyileşecek. Adam grip oldu belki. Geçici olarak görevinden ayrılması halinde Cumhurbaşkanı yardımcısı Cumhurbaşkanına vekalet eder ve Cumhurbaşkanına ait yetkileri kullanır. Arkadaşlar Cumhurbaşkanına Cumhurbaşkanı yardımcısı mı vekalet ediyormuş? Evet, Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyormuş. Peki Meclis Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkanı hastalandığı zaman kim vekalet ediyor? Başkan vekili. Başkan vekili. Bak, Cumhurbaşkanı hastalandı. Yurt dışına çıktı. Kim vekalet edecek? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkanı hastalandı, bir şey oldu. Kim vekalet edecek? Başkan vekili. Şunu hatırla. Meclis Başkanı oy kullanabiliyor muydu? Yok, kullanamıyordu. Hastalandı meclis başkanı, gitti. Evinde yatıyor. Ihlamur içerken ona kim vekalet edecek arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili. Peki başkan vekili gitti, o papyonu taktı, oturdu oraya. Kimin yerine? Hastalanan başkanın yerine, o evinde ıhlamur içiyor. Kendisi şimdi orada oy kullanabilir mi? Yok. Başkanlık koltuğuna oturduysa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde orada oylamalara katılamıyordu. Hatırladın mı? Hatırla bunu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkanı nasıl seçiliyordu arkadaşlar? En fazla dört turla seçilebiliyordu. Cumhurbaşkanı en fazla kaç turla seçilebiliyordu? iki turla seçilebiliyordu. Meclis Başkanı kaç yıllığına seçiliyordu arkadaşlar? Bir yasama dönemi içinde. Bir yasama dönemi kaç yıldı? beş yıl. Bir yasama dönemi içerisinde iki kere meclis başkanı seçimi yapılıyordu. İlk seçildi, iki yıl görev yapıyor. iki yıldan sonra tekrar bir seçim yapılıyor. Yeni gelen kişi de üç yıl görev yapıyor. Topladım, beş yılı tamamladı değil mi? Peki meclis başkanı bir daha aday olabilir mi? Evet. Yani iki yıl yaptı, görevinden ayrıldı. Ondan sonra tekrar seçim yapılacak. E ben tekrar adayım dedi. Aday olabilir mi? Evet, aday olabilir. Cumhurbaşkanlığı seçimleri kaç yılda bir yapılıyor? beş yılda bir yapılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleriyle aynı gün yapılıyor. Cumhurbaşkanının görev süresi nedir arkadaşlar? beş yıldır. Peki kaç kere aday olabilir bir kişi Cumhurbaşkanlığına? En fazla iki kere aday olabilir. Yani beş yıl artı beş yıl daha görev yapar ve bir daha adaylığını koyamaz. Öğretmenin bir istisnası vardı, hatırla. Neydi? Arkadaşlar beş yıl görev yaptı. beş yıl daha görev yapacak. Şu dönemin içinde, tamam mı? Şu bitti, şunu yapmış. Ondan sonra ikinci kez aday olmuş şu dönemin içinde. Bizim bir sonraki seçimlerimiz ne zaman arkadaşlar? iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak, normal zamanda değil mi? Normalde iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak. Peki öğretmenim, iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak seçime mevcut Cumhurbaşkanı tekrar aday olarak katılabilir mi? Katılamaz. Neden? Çünkü birinci beş yılını tamamladı. İkinci beş yılında iki bin yirmi sekiz yılında tamamlayacak. İstisnası neydi? iki bin yirmi yedi yılında. Farz et ki iki bin yirmi yedi yılında. Farz et. Ya da diyelim ki farz et iki bin yirmi altı yılında. Tamam mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi derse ki ben seçimleri yeniliyorum, erken seçime gidiyorum derse Cumhurbaşkanı arkadaşlar burada görev yapan günümüz Cumhurbaşkanı tekrar adaylığını koyabiliyor. Yani bu yaptığı görevden sayılmıyor. Bir beş yıl daha görev yapabiliyor. Bunları hatırladınız mı? Hatırladınız. Devam edelim. Cumhurbaşkanı arkadaşlar iki bin on yedi ile beraber neydi? Neydi? Partili Cumhurbaşkanıydı değil mi? Partili. Yani partisiyle ilişiği kesilir maddesi kaldırılmıştı. Cumhurbaşkanı şu anda günümüz Cumhurbaşkanı aynı zamanda kendi, kendi partisinin de başkanı değil mi? Evet. Şimdi o zaman aynı zamanda Cumhurbaşkanının neye dikkat etmesi gerekiyor? Özellikle hangi konuda hassas olması gerekiyor? Tarafsızlık konusunda arkadaşlar. Bir partili Cumhurbaşkanı tarafsızlığını korumak zorunda. Çünkü yürütmenin başı ve o yürütme içerisinde temsil ettiği halk sadece partisine oy verenler değil, tüm Türkiye arkadaşlar, tüm Türkiye. O yüzden kararları alırken, düşünürken, yorum yaparken, değil mi? Kanunları veto edip onaylarken neyi düşünecek arkadaşlar? Tarafsız olmayı düşünecek. Çünkü görevini ancak bu şekilde layıkıyla yerine getirebilir. Bu Cumhurbaşkanı ya da bir başka Cumhurbaşkanı fark etmez. Cumhurbaşkanının tarafsız olması gerekiyor. Eğer partili Cumhurbaşkanı kavramı getirildiyse arkadaşlar tarafsızlığa da çok dikkat edilmesi gerekilecek. Devam ediyorum.
Meclise karşı tarafsız ve sorumsuzdur. Cumhurbaşkanının meclise karşı sorumluluğu var mıydı? Yok. Neyle var? Milli güvenliğin sağlanmasında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hazırlanmasında sorumluluğu var. Meclise karşı tarafsız olacak. Sadece kendi partisinden gelen kanunları onaylayıp diğer partilerin çıkartmış olduğu ya da diğer milletvekillerinin çıkartmış olduğu oylamayla yapmış olduğu kanunları siz benden değilsiniz deyip veto etmeyecek. Tamam mı arkadaşlar? Cumhurbaşkanının tarafsızlığı önemli. Cumhurbaşkanına kim vekalet ediyordu? Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyordu. Bunu unutmayacaksın. Meclis başkanına kim vekalet ediyordu? Meclis başkan yardımcısı vekalet ediyordu. Öğretmenim parlamenter sistemle karıştırırsa bunu. iki bin on yedi öncesinde Cumhurbaşkanı hastalandı, yurt dışına çıktı. Kim temsil ediyordu? T B M M Başkanı temsil ediyordu arkadaşlar. Bu kalktı. Seçeneklerde görürsen gözün kapalı eleyeceksin. Seçeneklerde derse ki Cumhurbaşkanı'nın yurt dışına gitmesi, hastalanması durumlarında Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkanı temsil eder derse direkt seçeneği ele. Neden? Arkadaşlar bunları hala neden kullanıyorlar seçeneklerde? İşte sen düş. Eski kaynaklardan çalışıyorsan, iki bin on yedi değişikliklerine hakim değilsen, tamam mı? Eğer sana konu anlatan öğretmen bunları atlamışsa, vakıf değilse sen yanlış işaretle de sınavı kazanama diye Ö S Y M seni düşürmeye çalışıyor, sana fake atıyor. Dolayısıyla o yüzden eski cümleleri de eski bilgileri de yer vererek anlatmaya çalışıyorum ki seçeneklerde gördüğün zaman neyi eleyeceksin onu bil. Günümüzle ilgili bir soru soruyor. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile ilgili bir soru soruyor ve sana altında demiş ki Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi Başkanı Cumhurbaşkanı'nı hastalık veya yurt dışı durumlarına gitmede temsil eder. Doğru mu yanlış mı diye düşünüyorsun sen. Ne diyeceksin? Yanlış. Yanlış. Kim temsil eder? Cumhurbaşkanı yardımcısı temsil eder. Arkadaşlar bir sonraki videom Cumhurbaşkanlığının cezai sorumluluğuyla ilgili olacak. Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığının cezai sorumluluğu çok önemli. iki bin on yedi değişikliklerinde barındırıyor. Cumhurbaşkanı'nın cezai sorumluluğuyla devam edeceğiz. Daha sonra yürütmede arkadaşlar Devlet Denetleme Kurulu'nu, M G K'yı vesaire göreceğiz. Yürütmeyi de kapatacağız ve yargıya geçeceğiz. Hazır olun, hazır olun, bekleyin.